Ebubekir Gizligider, Nevşehir Milletvekili. Buyurun Sayın Gizligider, süreniz on dakikadır.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, öncelikle İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda yaşanan terör saldırısını kınıyor, ülke olarak yaşadığımız bu acıların bir daha yaşanmaması ümidiyle Büyük Türkiye'nin doğum sancıları olmasını temenni ediyorum. altmış sıra sayılı Askerlik Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin teklif üzerinde söz almış bulunuyor. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle düzenleme hakkında birkaç hususta bilgi vermek istiyorum. Daha sonra da bunların inşallah yorumlarına değineceğiz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın askerlik görevini bedelli olarak yapmalarına izin veren düzenlemede talep üzerine önce altı bin avro, daha sonra da bu bedelin de yüksek olduğu düşüncesiyle yine vatandaşlarımızın yoğun istekleri karşısında bin avroya düşürülmesini amaçlamaktayız. Ayrıca tasarıdaki şartlar komisyon çalışmalarımızda kolaylaştırılmış ve daha çok gurbetçimizin bu imkandan faydalanması sağlanmıştır. Bir diğer düzenleme ile de hüviyet çağından, nüfus cüzdanı döneminden uzun bir süredir üzerinde çalışılan modern kimlik kartı devrine geçiş amaçlanmaktadır. Ve yine çok önemli olduğunu düşündüğümüz bir diğer düzenleme ise maden işletmeleri hakkında. Ne yazık ki hepimizi üzen, derin acılarla ülke gündemine gelmiş ve bu acıların ardından yapılan düzenlemelerle üzerlerindeki mali külfet, külfet oldukça artmıştır. Devlet bir yandan işçilerimizi korurken diğer taraftan işverenin hukukuna da riayet etmek ve bir denge kurmakla mükelleftir. Bu sebeple bu mali yükün bir kısmını devlet üzerine alarak hem işçiye tanınan hakları korumaya devam etmekte hem de işverenin yükünü hafifletmeyi amaçlamaktadır. Seçim öncesi vaadimiz olan bir diğer husus, asgari ücret artırımının gerçekleşmesi sebebiyle işverene düşen prim külfetinin bir kısmı da yine bu düzenlemeyle hükümetimiz tarafından paylaşılmış ve bu paylaşım linyit ve taş kömürü çıkaran işyerleri bakımından iki kat olarak kararlaştırılmıştır. Bizim için çok önem taşıyan bir hususta özellikle muhasebecilerin yaşadığı bir sıkıntıydı. Özel tüketim vergisi, banka ve sigorta işlemleri vergisi, özel iletişim vergisi, şans oyunları vergisi ile mali tatil sebe- sebebiyle beyanname verme süreleri uzamış olan vergilerin aynı ay içerisinde hazine hesaplarına intikali hedeflenmektedir.
Son olarak kamu payı yüzde elliden az olan ve İstanbul Borsası'nda işlem gören şirketler ile bunların iştirakleri ve bağlı ortaklıklarının denetimi ilgili mevzuat uyarınca düzenlenen ve Sayıştay'a gönderilecek bağımsız denetim raporları esas alınarak yapılacaktır. Sayıştay ise kendisine sunulan bağımsız denetim raporlarını esas alarak hazırlayacağı raporu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgisine sunacak ve bu şekilde sağlıklı bir denetim yapılmış olacaktır. Ancak bu düzenlemelerin bence çok daha büyük bir anlamı vardır ki o da şudur. AK Parti siyasetin algısını ve felsefesini değiştirmiş ve geçmiş dönem siyasetindeki oy almak için vaat verme hastalığından kurtarmıştır. Çünkü seçim öncesi vaatlerimizi dört yıla yaymak gibi kolay bir tercih var iken biz bunu tercih etmedik ve belki de yakın tarihte ilk kez görülen kendi vaatlerimizi bir takvime bağlayarak ve bunlardan çok önemli bir kısmında seçimden iki ay geçmesine rağmen gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Yine geri kalanları da ne zaman, hangi takvim içerisinde hayata geçireceğimizi kendimizi de bağlayarak milletin güvenini boşa çıkarmadığımızı göstereceğiz. Çok önemli olan bir diğer husus ise Türkiye'de geçmiş iktidarlar özellikle içeriğinde mali külfet olan düzenlemeleri yapmak istemelerine rağmen bütçenin yetersizliğinden bahsederken bizler artık güçlü bir bütçemiz var. İşverenin de işçinin de mali külfetini ben devlet olarak karşılayabiliyorum diyebiliyoruz. Bu özgüven ve güçlü bütçe algısı artık içeride ve dışarıda Türkiye markasının gücünü de ortaya koymakta hepimizin gururu olmaktadır. Dikkat çekmek istediğim bir diğer husus ise başta Avrupa ve diğer gelişmiş ekonomiler her yıl ne kadar küçüleceğini ve hiç bitmeyen krizlerle boğuşmanın yollarını arar iken Türkiye örnek gösterildiği sosyal politikalardan taviz vermeden vatandaşının yaşamını kolaylaştırmaya ve milletin parasını millete dağıtmaya devam etmektedir. Gerek komisyon gerekse genel kurul çalışmalarında muhalefet partilerimiz tarafından çokça eleştirilen torba yasa uygulamasına dair de fikirlerimizi paylaşmak istiyorum. Türkiye dinamik bir ülke ve bu hıza ayak uydurmak zorunda olan bir meclis olmak zorundayız. Esasen aslında belki de bu düzenlemelere gerek kalmaması için temelde yapmamız gereken çok önemli bir değişiklik var ki o da iç tüzük değişikliğidir bana göre.
Bu kapsamda temel sorun olarak iç tüzük değişikliği ortadayken meselenin temelini konuşmadan bu düzenlemeyi tek başına eleştirmenin doğru olmadığını ve haksız olduğunu düşünüyorum. Zira bakın, genel kurulda esas görüşmelere başladığımız zaman çoğunlukla gecenin ileri saatleri olmakta ve birçok zaman sabaha doğru sağlıksız bir şekilde muhalefetiyle iktidarıyla katkı sağlamaya gayret ediyoruz. Gelin önce iç tüzüğün bizi anlamsız bir şekilde oyalayan gereksiz maddelerini ıslah edelim. Eminim ki o zaman torba yasa uygulamasına daha az ihtiyaç duyulacaktır. Yine yasama tekniğimize ilişkin eleştirilerden olan kalıcı düzenleme yapamadığımız ve birkaç yıl sonra tekrar aynı konuya dair yeni bir yasa çıkarmak zorunda kaldığımız yönündeki tenkidi de şu şekilde değerlendiriyorum. Türkiye'de sosyal ve ekonomik yapı son derece dinamik. Kaldı ki nasıl ki bir hizmet ona bağlı yeni bir hizmeti zaman zaman zaruri kılıyorsa, yasal düzenlemelerde de bazen öngörülemeyen, bazen uygulamasıyla ortaya çıkabilecek yeni düzenlemelerde zaruri olabiliyor. Ancak bu kapsamda muhalefetin eleştirilerini de dikkate almak, iktidar partisi olarak bizlerin bence yasama kalitemizi önemli şekilde etkileyeceğini düşünüyorum, etkilediğini düşünüyorum. Gerek yirmi dördüncü dönemde, gerekse yirmi altıncı dönemde muhalefetin eleştirileriyle de yasama faaliyetimiz bana göre daha kaliteli bir hal almıştır ve daha da e, bu noktada ileri bir seviyeye gidecektir. Bu duygu ve düşüncelerle heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bu vesileyle düzenlememize bütün genel kurul mensuplarından, milletvekillerimizden destek beklediğimi bildiriyor, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Gizligider.